Ömer, neredesin? Çok merak ettim. Bir şey oldu sandım.
Bu gece benim hayatımın en zor gecelerinden biri. Çünkü bütün sevdiklerimi kaybettim. Bir sen kalmıştın bana. Sen de benim hayatımdaki en büyük hayal kırıklığısın.
Ömer ne oluyor? Niye böyle konuş?
Daha ne kadar gizleyecektin? Ne kadar susacaktın? Yalçın Hoca'nın bütün yaptıklarını biliyormuşsun. Buna rağmen susmuşsun. Nasıl böyle bir şey yapabildin?
Ömer, Ömer bak çok haklısın. Çok haklısın ama söyleyecektim sana ama söyleyemedim, bilemedim nasıl söyleyeceğimi. Bak zaten kahroluyorum, çok üzgünüm. Yapma böyle ne olur.
Sen benim o sevdiğim o cesur kadın değilsin. Ben bu hayatta bir tek sana güvenebileceğimi sandım. Yanılmışım.
Ömer, Ömer, Ömer özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok haklısın. Ne olur affet beni. Ne olur. Özür dilerim.
Demin hastaneden aradılar. Anneme karaciğer bulunmuş.